Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Evlerimize huzur, soframıza bereket, bedenimize sağlık ver. Evlatlarımızı kötülüklerden koru Rabbim ve hayırsız olan her şeyden bizi uzak tut Allah'ım. Rabbimiz dili dualı, yüzü nurlu, kalbi gül bahçesi kadar güzel, su gibi berrak ömürler içinde yaşatsın cümlemizi. Allah'ın rahmeti, bereketi, merhameti, nuru üzerimize olsun. Her şeyin hayırlısını, helalini, güzel olanını nasip etsin bizlere. Ey ilahi, bugün edeceğimiz dualarımızı kabul et ve bizi makam-ı Mahmud'a komşu olmaya mazhar olanlardan eyle Allah'ım. Amin.